Çocuklarımızla yaşadığımız iletişim hataları nelerdir ve bu hatalar karşısında nasıl çözümler üretebiliriz? Bu konu hakkında bugün konuşmak istiyorum. Her anne babanın en çok istediği şeylerden biri çocuğunun başı dara düştüğünde, bir sıkıntısı olduğunda gelip benimle konuşsun ki ben ona doğru öneriler verebileyim, doğru yola yönlendirebileyim. Ama çocuklar ne yapar? Genelde annem babam kızacak ya da bana çok büyük tepki gösterecekler korkusuyla arkadaşlarıyla paylaşırlar. Bu korkularının, kaygılarının olmasının en büyük sebebi çocukluk döneminde çocuklarımızla yaptığımız iletişimlerde gösterdiğimiz hatalı davranışlardır. Nedir bunlar? Mesela çocuğa bir şey yapmamasını istediğimizde genelde gözdağı veririz. Tehditler sunarız. Çocuklar bu tehditleri aldığında kendilerini kötü hissederler ve bu yüzden sıkıntılı anlarını anne ve babalarıyla paylaşmak istemezler. Eğer şunu yapmazsan görürsün sen. Eğer bu yemeği yemezsen bak gösteririm ben sana. Ya da karnene şöyle bir not gelsin bak görürsün ne olacak gibi gözdağı verdiğimizde, tehditler verdiğimizde çocuk buna karşı ne yapacaktır? İletişim hatasından dolayı yeterli bir bağ kuramayacaktır anne babasıyla. Veya çocukların en rahatsız olduğu şeylerden biri nedir? Kıyaslanmaktır. Arkadaşlarıyla kıyaslanmak, çevresiyle kıyaslamak, hatta bazen kıyaslayacak kimse bulamadığımızda kendimizle kıyaslamaya başlıyoruz. Ben senin yaşındayken o şunları yapardım. Bak sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ya da arkadaşın şunu yapıyor ama sen yapmıyorsun gibi. Çocukların en tahammül edemediği şeylerden biridir. Bırakın çocukları, yetişkinlik döneminde bizler bile böyle bir şeye maruz kaldığımızda ne yaparız? Hemen bir tepki gösteririz. Neden kıyaslıyorsun? Her çocuk özeldir ama biz bunu isteyerek yapmıyoruz. Belki biz de çocukluk dönemimizde çok fazla kıyaslandığımız için otomatikmen biz de çocuğumuzu kıyaslamaya başlıyoruz. Çocuğa gözdağı vermek, kıyaslamak, onu onaylamamak, alay etmek, hafife almak onu en çok yaralayan noktalardan biridir. Duygularını ve düşüncelerini ifade ettiğinde ya da korkularını mesela, ne var bunda korkacak? Niye korkuyorsun? Erkek adam korkar mı? Ya da işte kızlar için de aynı şeyler geçerli. İşte burada çocuğun duyguları hafife alındığında çocuk korkulacak bir şey olmamasına rağmen korktuğuma göre bende bir eksiklik var diye düşünecek. Ve böylelikle duygularını bastırmayı öğrenecek. Halbuki çocuk ağlamak istediğinde ağlasa, Üzülmek istediğinde üzülse, korkmak istediğinde korksa, yani ne yaşamak istiyorsa sevinmesi, üzülmesi, gülmesi, kahkahası, bütün duygularını o anda bastırmadan yaşasa ileride kişilik problemleri olmayacaktır. Çocuklarımızdaki davranış problemlerinin büyük çoğunluğu iletişim hatalarından kaynaklanıyor zaten. Ve biz anne babalar olarak en çok dikkat etmemiz nokta da çocuklarımızın duygularını anlamaya çalışmak. Onları bastırmamaya çalışmak. Sadece dinlesek, gerçekten can kulağıyla onları dinlesek, onlar bize kesinlikle duygu dünyalarını açacaklardır. Biz dinlemek yerine düşünce okumayı tercih ediyoruz. Yani kardeşini ittiği anda mesela kıskanıyorsun gene onu, değil mi? Kıskandığın için gene ittin. Belki çocuk başka bir duygusundan dolayı bunu yaptı. Ama biz orada onun beynini okurcasına hemen etiketleyebiliyoruz. Ya da yemeği döktüğü zaman niye kirlettin yeri? Bak gene kirlettin. Halbuki kirletme amacıyla yapmadı. Belki kaza oldu, belki başka bir davranışla tepki olarak bunu gösterdi. Ama biz çocuğu beynimizdeki olumsuz düşüncelerle o anda etiketleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu yaptığımız olumsuz tavırlar çocukta ileriki yaşlarında davranış bozukluklarına sebep oluyor. Çocukların tek istediği şey sadece anne babam benim gözlerimin içine baksın, beni dinlesin, benimle ilgilensin, duygularımı hafife almasın, duygularımı bastırmasın. Çünkü duyguları bastırılan çocuklarda ilerleyen dönemlerde sadece psikolojik hastalıklar meydana gelmiyor. Psikolojik hastalıklar bedene de sirayet ediyor. Bir bakıyorsunuz organlarında da hasarlar olmaya başlıyor. Neden insanlarda mesela kaygı bozukluğu var? Neden takıntılar var? Neden bir olay olduğunda, ufak bir eleştiri geldiğinde hemen kendini e, savunmaya geçmeye çalışıyor, savunuyor? Çünkü çocukluk döneminde sürekli eleştirildiyse, sürekli kendini ispat etmek zorunda kaldıysa ve bu kaygıları yaşadıysa haliyle çocuk da ufak bir eleştiriyi bile kaldıramayan ve devamlı insanların onay ve takdirini bekleyen bir birey haline gelme durumu olabiliyor. Ebeveynlere düşen en güzel şey, çocukta bir sıkıntı varsa kendisine şu soruyu soracak. Acaba çocuğumun bu hale gelmesine benim bir katkım oldu mu? Hep genelde şu şikayetler oluyor. Benim çocuğum neden böyle? Niye böyle bir problemi var? Yüz defa söylememe rağmen neden düzelmiyor? Niye bir şeyler yoluna girmiyor? Hep çocuğun değişmesini bekliyoruz. Problem burada. Çocuğun değişmesini beklemeyeceğiz. Önce annenin babanın değişmesi gerekir. Çünkü çocuk anne babanın yansımasıdır. Biz her ne kadar bir şeyler öğrendikçe ben bilinçli anne baba olacağım, annem babam gibi olmayacağım desek de Kendimizi anne babalık rolü içerisinde kendi anne babamızı görür hale geliyoruz. Neden? Çünkü kolay kolay atlatamıyoruz bir şeyleri. Gördüğümüzü davranışlarımıza geçiriyoruz. Çocuklarımız da aynı şekilde yaşayacaklar ve bu genetik aktarım gibi devam edecek. Bunun bir yerde durdurulması gerekir. Nasıl? Çocuğun değişmesini beklemeyeceğiz. Çocuğum neden böyle sorusunun cevabını kendimizde arayacağız. Acaba benim yaptığım bir davranış, benim eksikliğim ya da benim yaşamadığım bir şeyi ona diretmem mi onu bu hale getirdi? Çocuğa öfkelenme derken annenin öfkelenmesi, çocuğa sabırlı ol derken babanın sabırsız olması ya da çocuğu bir şekilde doğruluğa yöneltirken o doğruluğu ebeveynlerin yaşamaması çocukta sirayet etmiyor. Gerekli yerlere ulaşamıyor çocuk. O zaman ilk soracağımız soru şu. Önce ben. Bende ne eksiklik var ki benim çocuğum böyle oldu? Danışmanlık için gelenlere ben hep aynı tavsiyede bulunuyorum. Yani çocuğunun düzelmesi için geliyorsun. Çok güzel. Anne baba gayret ediyor. Çözüm yolları arıyor. Bir problem var ortada, çözelim beraber. Evet, çözelim. Ama problemi çözdükten sonra o problemin tekrarlanmaması için problemin kaynağını bulmamız lazım. O zaman gerçek çözüme ulaşmış oluruz. Ve bireyler önce kendilerini onarmak adına çözümler üretmeleri lazım. Biz nasıldık? Bizim çocukluğumuz nasıldı? Anne babada da çok fazla çocukluk yaraları var. Gelin onları onarmaya çalışalım. Gelin onları düzeltmeye çalışalım. Anne baba kendi davranışlarını düzelttiğinde çocuklar otomatikmen düzelecektir ve inanın daha mutlu olacaktır. Bir ergenin oturup annesinin babasının gözlerinin içine bakarak derdini anlatabilmesi o anne için büyük mutluluk olacaktır. Ve bu dönemlerde çocukların çok fazla ihtiyacı var anne babaya. Ama ergenlik dönemi öncesinde böyle bir iletişim sağlanamadıysa, arada gerginlikler varsa, hep öfke krizleri yaşandıysa çocuk beynine şunu kodlayacaktır. Ben anlaşılmıyorum. Annem beni anlamıyor. Babam beni anlamıyor. Anlaşılmadığını düşünen bir çocuk duygularını paylaşmayacaktır ve başka yerlerde arayacaktır sorularının cevaplarını. Gelin anne babalar olarak önce biz kendi hatalarımızı gözden geçirelim. Çocuğumuzda bir davranış problemi varsa, çok tepkiselse, öfkeliyse ya da buna benzer farklı davranış sıkıntıları varsa acaba benden mi kaynaklandı sorusuyla kendimizi bulmaya, kendimizi tanımaya çalışalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.